Efendim bir tane erkek bireyi seçiyoruz. Kendisine çeşitli sorular soruyoruz ve toksik olup olmadığına bakıyoruz.
Hadi bakalım.
Mümkünse de yanında manitası olan bireyleri seçiyoruz ki kontrol edebilelim. Ya beyefendi doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor?
Gerçek mi değil mi?
Yeşilli beyefendi. <laughs> Ayağa kalkmanızı rica edeceğim. Beyefendiye bir mikrofon verelim. Alkışlayalım bir beyefendiyi. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar.
Sizi isminizi öğrenebilir miyim?
Barışcan ben. Endüstri mühendisiyim.
Barış. Endüstri mühendisisiniz.
Aynen.
Ha, ne yaptığını bilmediğimiz mühendis.
Evet. Çok standart olduğu için ilk sorduğunuzda bir şey dememiştim.
Hakikaten. Siz ne yapıyorsunuz mesela?
Biz aslında sistemlerin daha verimli çalışmasını sağlıyoruz. Çok özetinde yani.
Barışcan Bey, yanınızdaki hanımefendi.
Yanımdaki hanımefendi aslında manitamdı. Nişanlım oldu.
Ay Allah iyiliğinizi versin.
Aa, tebrik ederim.
Ödüm koptu bir an ya.
Ben de bir şey oldu zannettim.
Hayırlı olsun. Çok tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Aslında biz kendi aramızda da konuşmuştuk. Ben aslında gönüllü olmak isteyecektim.
Hı.
Sonra böyle yo yani şey biraz neden gönüllü çekimser kalmaya sonra doğru bir gidiş oldu.
Eşiniz izin vermedi. Bakın.
Sonra siz de beni böyle seçeceğinizi hissettim yani.
Toksik çıkacağınızdan mı korktunuz?
Yeşilli Bey deyince de tak.
Hadi bakalım.
Aynen. Barışcan Bey, size 5 tane soru soracağım. Siz bana katılıyorum ya da katılmıyorum diye cevap vereceksiniz.
Tamam.
Gayet iyi. İlk söyleyeceğimiz şey şu. Sevgilim benden ayrılmak istiyorsa onu vazgeçirmeye çalışırım. Ben bitti demeden bitmez.
Kesinlikle katılmıyorum.
Ha, katılmıyorsunuz.
Katılmıyorum.
<clears throat> Aynen, çünkü bittiyse bitmiştir mi?
E tabii ki ya benden ayrılmak isteyen bir insana ben neden birlikte olayım?
Ya çok iyi ve yani sonu biraz sanki toksik gibi duyuldu. <clears throat>
<laughs> Doğru.
Yani
Ben almak isteyen.
Benden ayrılmak isteyen falan. Yani
gönlünüzden kaç puan gelirse falan.
aynen, yok sıfır canım. Yok, katılmıyorum dediniz. Katılmıyorum dediniz, o yüzden onu kabul ediyoruz biz. Peki diğeri. Sevgilim bana bir konuda kızgınsa hemen bebeğim sen özel gününde misin derim.
Ay.
Demem. <laughs> Gerçekten demem.
Peki hanımefendi.
Demez demez.
Demez. Demez. Okey.
Bravo.
Gayet iyi. Tebrikler Barışcan Bey. 3. Flört ettiğim kadınların deli dolu olması hoşuma gider ama evlenmek için daha ağır başlı birini seçerim.
Yani daha önceki programlarda hiç bu kadar acımasız bir soru ben görmemiştim.
Barışcan Bey.
Cevap vermekte çok zorlanması.
Barışcan Bey galiba kıvıracak.
Yani
Soğuk ter döküyor bayağı.
katılmıyorum ya.
Barışcan Bey, eşiniz deli dolu bir insan mıdır, ağır başlı mıdır?
Katılmıyorum. Katılmıyorum. Ağırbaşlı bir insandır.
Çok güzel.
Ağırbaşlı bir insandır.
Ben 20 puanı yapıştırıyorum Barışcan Bey. Değil mi? Bu hak edildi gibi çünkü.
Tabii. Hak edildi, hak edildi, hak edildi.
Aynen, evet. 20 puan en azından gayet dürüstsünüz. Peki bir sonraki, sevgilimin bekarlığa veda partisinde erkek striptizci olamaz.
Katılmıyorum.
Ne?
Olabilir mi diyorsun?
Olabilir yani. Sorun yok.
Yok ya. Benmişim toksik.
<laughs> Tabii ki olabilir ben gelirsem falan.
Karşı ajan onu
O evet dediniz. Peki siz...
Aynısının karşılığı da olabilir.
<laughs> Beray Hanım zaten onu sor.
Olur olur.
Sizin bekarlığa veda olacak o yüzden.
Belki de olmaz ya. Düğün de olmayacak zaten. Düğün yapmamayı düşünüyoruz aynen.
Öyle mi? Niye? Ha çabuk halledelim diye mi? Nikah falan.
Yani işte nişan yaptık. İşte nikah yaptıktan sonra da kendi arkadaşlarımız arasında minik bir eğlence yaparız gibi düşündük, evet.
Bir yemek memek paket. Anladım. Gayet iyi. Barışcan Bey buradan da puan almadınız hayırlısıyla. Bir sonraki ve son söyleyeceğimiz şey, tüm hayatı boyunca partnerlerine hayatı dar eden biri bir kez özür dilerse hemen affedilmelidir.
Hayır, katılmıyorum. Yani bir tabii haklı bir önyargıyla yaklaşılır.
Aynen.
Hemen affedilmesi biraz şey olur, haksızlık olur.
Aynen. Bunun mesela toksik, bu salaklık yani, bu toksiklik değil.
Evet, evet.
Tuhaf bir soru olmuş.
Bunu mesela niye soruyor? Aynen. Salaklık testinde soralım bunu.
Onu affetmek isteyen toksik bence.
Aynen. O da var. Kim dedi dıdımtız? Burcum dedi tabii ki.
Bil bakalım kim?
Peki. Gayet iyi. 20 puan aldınız Barışcan Bey. Bu hiçbir şey demek. Sizi tebrik ediyoruz.
Evet.
Alkışlıyoruz Barışcan Bey'i.
Toksik değil.
Teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.